Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَإِذْ زَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ وَقَالَ لَا غَالِبَ لَكُمُ الْيَوْمَ مِنَ النَّاسِ.
Bu üst taraftaki şey yani şöyle çıkmayın diye, yani riya ile, çalımla, çakayla mücadeleye giden, biz kahramanlar yaratan bir gün afadayız. Cihanı fethederiz. Bütün aleme duyururuz böyle çalımıyla. Giden işte bunlar ikinci ayet bir yönüyle yeni bir açılım getiriyor onlar.
وَقَالَ لَا غَالِبَ لَكُمُ الْيَوْمَ مِنَ النَّاسِ وَإِنِّي جَارٌ لَكُمْ. فَلَمَّا تَرَاءَتِ الْفِئَتَانِ نَكَصَ عَلَى عَقِبَيْهِ وَقَالَ إِنِّي بَرِيءٌ مِنْكُمْ إِنِّي أَرَى مَا لَا تَرَوْنَ إِنِّي أَخَافُ اللَّهَ وَاللّٰهُ شَدِيدُ الْعِقَابِ.
Üç defa paniklediğini ifade ediyor bak. Müminlerde feşel olmazsa şeytan panikliyor yani. İnsi şeytan, cinni şeytan. Bu insanları olumsuzluk şeyleri hep dürten, dürtükleyen şeytandır yani. Ama günümüzdeki kafirler şeytanı kabul etmiyorlar. Bunu kendilerinden biliyorlar. Şeytanın en büyük desisesi Hazreti Üstad diyor, kendini inkar ettirmektir. Bütün kafirlere şeytan kendini inkar ettirir. O şeytanca düşünceler kendi kafalarından çıkmış, kendi felsefelerinin tezahürleri gibi gösterirler. Bu da aldanmanın ayrı bir yanı. Evet.
Hani şeytan onlara yaptıkları işi güzel gösterip şöyle demişti. Bugün insanlardan size galip gelecek kimse yoktur. Ben de yanınızdayım. Fakat iki ordu birbirine, birbirini görecek hale gelip karşılaşınca gerisin geri dönüverdi ve ben dedi sizden uzağım, ben sizin göremediğiniz şeyleri görüyorum, ben Allah'tan korkarım. Öyle ya Allah'ın azabı çok şiddetlidir.
Müminlerin burada ince bir espri var. Yani müminlerin galebe adına, güç adına, kuvvet adına, hakikati temsil adına güçleri neyse şayet, bu arada melaike-i kiram da öyle bir tavır, ruhaniler öyle bir tavır sergiliyorlar ki, bu görünmeyen metafizik varlıklar, şeytan gibi, onun avenesi gibi kimseler, bunlar da onu görüp paniğe kapılıyorlar. Müslümanlar da zaaf olduğu zaman, o zaaf bir yönüyle de karşı tarafı adeta güçlendiriyor, kuvvetlendiriyor. Değişik yerlerde hep şeytan böyle bu korkusunu Ali İmran'da da ifade ediyor. Burada da Enfal'da da ifade ediyor. Daha sonra Haşr suresinde de aynı şekilde ifade ediyor.
Evet.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. Bu cezanın sebebi şudur. Bir millet kendilerinde bulunan güzel ahlak ve meziyetleri değiştirmedikçe Allah da onlara verdiği nimeti, güzel durumu değiştirmez. Bir de şundan ki Allah her şeyi hakkıyla işitir ve bilir, parantez içinde dolayısıyla herkese layık olduğunu verir.
Bir yazıda iç deformasyona uğramadıkça.
Evet. Onu diyecektim burada yani. İç bozulmaya maruz kalmayınca, deformasyon yaşamayınca Allah onlara verdiği nimeti almaz. Bu Ra'd suresinde de farklı bir versiyonu ifade edilir bunu. Daha değişik yerlerde de men yertedde minküm en dini de bin yaşa yutib kümeyeti bi halkın cedidde de hep aynı şey var. Bütün bunların hepsinde iç bozulma, iç bozulma yüzünden sebebiyle denebilir. Allah nimetlerini geriye alır. O nimetleri koruma, kollama mevzunda emin emanetçilere teslim eder. Emin olmayanlara bırakmaz.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Levla kitabun minallahi sebeqa lemessekum fîmâ akhadtum azâbun azîm. Fekulû mimmâ ganimtum halâlen tayyiben vettekullah innallaha gafurun rahim.
Öyle olmasaydı zaten halalen tayyibe demezdi yani. Helalse helal. Helal olmanın ötesinde tayyip. Çok hoş.
Eğer içtihat neticesi verilen hükümlerden ötürü azap etmeyeceğine ve ganimetleri helal kılacağına dair Allah'ın levh-i mahfuzda yazdığı daha önceki bir hüküm olmasaydı, aldığınız fidyeden dolayı size büyük bir azap dokunurdu.
Demek bir alternatif.
Ama bundan böyle fidyeyi ve ganimeti size mübah kıldım. Artık aldığınız ganimetleri helal ve hoş olarak yiyin. Allah'a karşı gelmekten sakının. Gerçekten Allah gafurdur, rahimdir. Bağışlaması, merhamet ve ihsanı boldur.
Böyle düz yolda disiplinler ve prensipler çerçevesinde yürürken değişik o yol güzergahta farklı durumlar olabilir orada. Nebi mutlak orada içtihat ederken murad-ı ilahi araştırması lazım. Değişik vesileler dediğim gibi Yunus bin Metta Ninova'da Allah Celle Celaluhu Ninova halkını helak edeceğini şey yapıyor, haber veriyor peygambere. O güne kadar da Hazreti Yunus bin Metta bakıyor ki Hazreti Nuh'a dediği zaman o gemiye biniyor, o kavimden ayrılıyor. Hazreti Hud şöyle yapıyor, Hazreti Salih şöyle yapıyor, Hazreti Lut aile efradını alıp çıkıyor. Şimdi böyle bir noktada içtihat yaparken siz olsanız ne yaparsınız yani aklınızı kullanınca? Allah bu kavmi merak ettiğine göre benim onların içinde olmamı istemez Allah. Ben de ayrılayım diyor. Fakat mukarrebin olan insanlar, hatta akrabın mukarrebin olan insanlar o mevzuda mutlaka murad-ı ilahi araştırmaları lazım. Kapı aralığında ben şimdi böyle içtihat ettim, bu isabetli de olabilir ama Rabbim ne diyor acaba bu mevzuda? Bilemeyiz yani orada. İşte öyle bir incelik vardır. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelen şey de odur yani. Sahabe-i kiram efendilerimize gelen husus da odur. Bizim için değil yani. Biz kapalı, karanlık insanlarız. İçtihat ederiz bir mevzuda, bir karar veririz. Çok defa yanlış olur. Ayrı mesele de. Fakat onlar doğru yolun doğru temsilcileri. İstikamet yörüngesinin kahramanları olması itibariyle mutlak her meselede muradi ilahi bulmaları, muradi ilahiye tevfiken hareket etmeleri lazım. Evet. Hususiyeti var yani. Peygamberlere ait hususiyet var. Belki derecesine göre böyle Allah'a kesbi kurbet etmiş insanlar için de böyle samimi, hakikaten hüsnü niyetli insanlar içtihat ederler de. Fakat o zaman ne yapacağız biz de? O aklı eren eshab-ı rey, onlarla mesele istişare edeceğiz bir daha. Belki birine kanaat etmeyecek, bir başkasıyla da edeceğiz. Acaba işin içine hislerimiz karışıyor mu yani? Bu meselede böyle bir karar verdik. Şöyle yürüyelim, böyle açılalım, şunu şöyle görelim filan. Yani bu mevzuda çok hakperest olmak lazım. Siz kendi aranızda görüşün, alternatif düşünceleri alın mesela demeli. Sonra getirin burada yeniden bir kere daha müzakere edelim. Doğruyu bulmaya çalışalım dersek Allah Celle Celaluhu muhafaza etmez orada. Yani burada Vettekullah innallaha gafurur rahim der Allah. Önemli şeylerdir bunlar. Bunlar vahiy ilahiye. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın durumu da velâ takrabâ şecerete diyor. Yani bu şecereye yaklaşmayın. İkisine de diyor.
İşte orada murad-ı ilahi sorması lazım. Yunus bin Metta'da sorması lazım. Ve anlıyor yani o meseleyi. Anlayınca balık yutuyor, anlıyor o meseleyi. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin diyor. Ben zulmedenlerden oldum. Yani o murad-ı ilahi esas şey almama, nazar itibare almama gibi bir şey oluyor. Bir içtihat bu. İçtihat. Günah işlemiyorlar yani. İçtihatta sevap da olabilir. Fakat onlar için sevap bile olsa tedip gelir yani arkadan tedip gelir. Bizim gibi avam insanlara gelince biz de meseleleri meşveretle bir yönüyle murad-ı ilahiye uygun olup olmadığını belirlemeye çalışmamız lazım. Cehdimizden dolayı Allah muhafaza etmez.
Meşveret içtihattan önce mi gelir hocam bize göre?
Meşveret aslında o dönemde de içtihattan önce gelir. Meşveret icma'a götürür. Evet.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. قُلْ إِنْ كَانَ آبَاؤُكُمْ وَأَبْنَاؤُكُمْ وَإِخْوَانُكُمْ وَأَزْوَاجُكُمْ وَعَشِيرَتُكُمْ وَأَمْوَالٌ اقْتَرَفْتُمُوهَا وَتِجَارَةٌ تَخْشَوْنَ كَسَادَهَا وَمَسَاكِنُ وَمَسَاكِنُ تَرْضَوْنَهَا أَحَبَّ إِلَيْكُمْ مِنَ اللّٰهِ وَرَسُولِهِ وَجِهَادٍ فِي سَبِيلِهِ فَتَرَبَّصُوا فَتَرَبَّصُوا حَتَّى يَأْتِيَ اللّٰهُ بِأَمْرِهِ وَاللّٰهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْفَاسِقِينَ. De ki, eğer babalarınız, oğullarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, hısım ve akrabanız, ter dökerek kazandığınız mallar, kesada uğramasından endişe ettiğiniz ticaret, hoşunuza giden konaklar, size Allah'tan ve Resulünden ve onun yoluna cihad etmekten daha sevimli ve önemliyse, o halde Allah emrini gönderinceye kadar bekleyin. Allah fasıkları umduklarına eriştirmez. Gerçek Müslüman servet, ticaret, mal, mülk sahibi olabilir. Güzel konaklarda oturabilir. Fakat bunları hiçbir zaman kalbine yerleştirmez. Hele hele Allah'tan, Allah yolundan ve onun yolunda cihad etmekten daha önemli hale getirmez. Bununla beraber Ebu Suud Efendi'nin dediği gibi bu ayette öyle bir tehdit vardır ki Allah'ın hususi lütfuna mazhar olmayan hiç kimse bundan kurtulamaz.
Evet, o başta o türlü şeyleri elde ederken, tesis ederken, öyle hayatı adına öyle bir düzen kurarken, bütün onlarla yine ilahi kelimetullah ve nam-ı celili Muhammed'inin şehvalaşması, bunlar hedeflenmeli, onlara bağlı götürmeli. Yoksa hafizan Allah o türlü şeyler, o mal, menal, rahat konaklar böyle, işte bu böyle insan içine inşirah veren evler, bunlar çeker insanı.
Onun dinamizmini eritir, bitirir onu. Yani olduğu gibi kalamaz o insanın. Olduğu gibi kalması mümkün değil. Bu açıdan da Kur'an-ı Kerim orada bu ayetle tehdit ediyor. Levha benim başımda duruyor biliyorsunuz orada. Bu önemli. Başka bir yerdeki başka bir ayette benzer şeyi ifade ediyor. Bu açıdan herkes bunu bir şey gibi boynuna asmalı. Ayet manası boynuna asmalı bence.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İlla tensuruhu fekad nasarahullâhu iz ahracehu'llezîne keferû sâniye ithneyni iz humâ fil gâri iz yekûl İz yekûlu li sâhibihi lâ tahzen innallâhe ma'anâ فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
Burada aslı inna tensuruhu.
İlla tensuruhu, evet.
Eğer siz,
Eğer siz ona yardım etmezseniz Efendimiz'e, aslında Allah ona yardım etmişti. Kafirler onu ikinin ikincisi olarak Mekke'den çıkardıkları.
eğer siz peygambere yardımcı olmazsanız Allah vaktiyle ona yardım ettiği gibi yine yardım eder. Hani kafirler onu Mekke'den çıkardıklarında iki kişiden biri olarak mağarada iken arkadaşına hiç tasalanma zira Allah bizimle beraberdir diyordu. Derken Allah onun üzerine sekineti, huzur ve güven duygusunu indirdi ve onu görmediğiniz ordularla destekledi. Kafirlerin davasını alçalttı. Allah'ın dini ise zaten yücedir. Çünkü Allah azizdir, hakimdir, mutlak galiptir, tam hüküm ve hikmet sahibidir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ile hicret ettiği sırada Mekke'nin güneyindeki Sevr mağarasında üç gün kalmalarına işarettir.
Evet, orada malum bilinen şeyler, kafirler mağaranın önünde dolaşıyorlar, üstüne çıkıyorlar. Ayaklarının dibine baksalar görecekler orada. Hazreti Ebubekir çok telaşa kapılıyor. Sana bir şey yaparlarsa diyor, bu iş biter.
O da fevkalade bir itminanı kalple la tahsen innallaha ma'ana. Dostum tasalanma, Allah bizimle beraberdir diyor. Beyzavi birinci ciltte ama sayfası falan hatırlayamam. Bu münasebetle bir şey derler ki düşman işte bu kadar böyle Efendimiz'e yakındı, ellerini uzatsalar ulaşırdı. Ayaklarını atsalar bulunduğu yere girerlerdi. Buna rağmen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem fevkalade fütursuz ve ciddi bir itminan içinde la tahsen innallaha ma'na dedi. Bu kelimelerin karakteristik olarak ifade ettiği manalara bakacak olursanız la tahsen dostum tasalanma. İnnallaha şüphesiz Allah ma'ana bizimle beraber. Hazreti Ebu Bekir'in o andaki durumu itibariyle bu isim cümlesi burada tekit ediliyor. Muhatabın durumu itibariyle tekit ediliyor. Diyor ki Seyyidina Hazreti Musa Firavun karşısında işte Kızıldeniz'in yanına geldikleri zaman onlar da yetişeceklerdi. Orada ashabı İsrailoğulları dediler ki İnna lemudrekun. Evet, biz muhakkak hakikaten derdest edildik, yakalandık, idrak edildik dediler. İnna lemudrekun. Kâle kella, kella inne ma'ye rabbi seyehdi. İnne ma'ye bizimle beraberdir Rabbim seyehdin. Bize sonra bir yol gösterir herhalde. Bir çıkış yolu gösterir. Efendimizin o sıkışık anda diyor söylediği bu söz ne kadar mahiyeti ilahi mazhariyetini aksettirmesi açısından Hazreti Musa'nın dediğine tercih edildi. Evet, bir Beyzavi'nin bakarsınız o şeyde.
Tabii bizim kitaplarında işlenmiş hocam.
Öyle mi?
Evet.
Evet, bu, bu ve ceale kelimetellezine keferü süfla, kafirlerin kelimesini bence sözünü dedikleri, iddia ettikleri şeyler o zaten hakkı aşağı olmaktı. Allah onu aşağı kıldı diyor. Ve kelimetullahi ulya. Aslında Allah'ın kelimesine gelince Allah'ın sözü o zaten zatında ulyadır. Din Allah'ın sözüdür. Efendimizin mesajı Allah'ın sözüdür. Ortaya konan hakaik Allah'ın sözüdür. Bu dinamikler Allah'ın sözüdür, Allah'ın kelimesidir. Bu açıdan yani tekellüflü başka izahlara gitmeye gerek yok. Kelimetullahi ulya. El hakku ya'lu ve la yu'la aleyh diyor Hazreti Üstad'ın da leması.